Efendim, tarihte bir yolculuğa çıkmadık. Bir şehzadenin yemek davetinde de değiliz. Kahramanmaraş'tayız. Ama gördüğünüz gibi bir müze evdeyiz. Eskiyi yaşıyoruz burada. Biz geçici süre yaşıyoruz ama burada sürekli yaşayan biri var. Kim midir? Kendisi tanıtsın bize kendini.
Adım Fatih Nalotbaşı, gazeteciyim. Haftalık, aylık gazetelerimiz var. Ve burada da misafirleri ağırlamaktan gurur duyuyorum. Tarihi iç içe yaşatıyorum. Ayrıca burada dünyanın kültüründe ne ararsanız hepsi bizde mevcut. Dünya ülkelerinin saatleri, dünya ülkelerinin kıyafetleri, tüm kültürü burada bir arada görmek mümkündür.
Benim bu giydiğim kıyafet ne kıyafetidir Fatih Bey?
Bu Kahramanmaraş'ın abasıdır, çete kıyafetidir.
Ben şimdi çeteci mi oldum Fatih Bey?
Evet, Kahramanmaraş'ın çetesi olarak bu kıyafeti size armağan ediyoruz.
Bre Fatih Bey! Bre Fatih Bey! Bu masanın üzerindekileri nereden bulmuşsun?
Ben sık sık yurt dışına giderim ve güzel şeyleri, özel şeyleri alırım. Kahramanmaraş'taki
Bre Fatih Bey! Biz de Frenkillerine sık sık ziyaret eyleriz de hiç böyle şeyler almayız. Sen nereden bulursun? Niye alırsın? Zorun nedir be adam?
bende de bu hastalıktır. Her şeyin en iyisi Maraş'ta olsun. Maraş'ta da en iyisi bende olsun derim. Ve gelen misafirler de böylece en güzel şeyleri de ağırlıyoruz.
Sen burada misafir mi ağırlarsın bre Fatih Bey?
Tek başıma hayatta hiçbir zaman burada yemek yemedim, misafir ağırlamadım. Hatta akşam misafirler gelmezse oturur ağlarım. Allah'ım bana her şey vermişsin, neden misafir gelmiyor derim. Misafirlerle bir olmaktan gurur duyarım.
Bu eşyaları nereden buldun Fatih Bey?
40 yıldan beri gittiğim çok ülkeden toplarım ve ben çok seyahat ederim. Kahramanmaraş'ın ayrıca Turizm ve Tanıtım Derneği 2. Başkanıyım. Turistler de Kahramanmaraş'a geldiği zaman mutlaka buraya uğruyorlar. Onları da burada Maraş misafirperverliği yapmaktan da gurur duyuyorum.
Burada kaç parça eşya kaç? Burada kaç kalem eşya vardır Fatih Bey?
Tüm odalarımızda 3650 adet eşyamız vardır.
Bre Fatih Bey, zorun nedir de 3650 parça eşyayı evin içine tıkarsın? Kimin kimsen yok mudur, bir şey demezler mi sana? Bu ne haldir, nicedir bu davranışlar diye sormazlar mı sana?
Bana herkes, yakınlarım, akrabalarım iyi demezler. Çocuklarına mal mülk yap, bunların ne işi var derler. Ve biz de böyle şeylerden ben gurur duyuyorum. Kimisi avcılık merakı var, kimisinin futbol merakı var. Ben de güzel şeylerden, güzel eşyalardan gurur duymaktayım. Bunları biriktiriyorum.
Bre Fatih Bey, bre Fatih Bey. Yiğidim Fatih Bey. Bu evdeki eşyaların toplamı acep kaç akçe olanda?
Biz para olarak değer biçmedik. İşlerine hediye olanlar da var. 40 yıldan beri biriktirdiğimiz için fiyatını şu anda bilmiyoruz.
Sen gene bir rakam söyle bakalım Fatih Bey. Bu evdeki eşyalar kaç akçe eder?
Cebimde 1 milyon lira para yok. Cebime 10 milyon geçse bir şey alıyorum ve biriktiriyorum. Ve onda yazmadığımızdan, kalem, kağıt tutmadığımızdan bilmiyoruz değerini.
En pahalı aldığın şey nedir Fatih Bey?
En pahalı aldığım şey, geçen yıl Gürcistan'a gitmiştim. Orada bir kıymetli bir vazo gördük. O da paha biçilmez bir değeri var. İşte o da burada masanın ortasında durmakta.
Onu kaça aldın Fatih Bey?
3500 dolar almıştım. Burada yine bir arkadaşımız gazetede görmüş. Buna 7000 dolar verdi, vermedik. Satmıyoruz. Burada hiçbir şey satlık değildir. Eş dost gelsin, güzel mekanlarda otursun diye her şeyi muhafaza ediyoruz.
Söyle bakalım Fatih Bey, sen eskide mi yaşamak isterdin?
Eskilerde teknoloji yoktu ama dostluk, birlik, beraberlik, komşu ilişkileri vardı. Onun için eskide yaşayıp ama yeni teknolojide kullanmak isterdim.
Sen bir şey gördüğün zaman onu almadan rahat edemez misin Fatih Bey?
Güzel bir şey görüp de geçen Suriye'ye gitmiştim. Alamamıştım, param yoktu. Sırf onun için 15 gün sonra aynı mesela bir kıymetli bir bardak takımını Suriye'den gidip aldım geldim. Öyle de meraklıyım.
Bunları satsan, parayı cebine koysan daha iyi olmaz mıydı Fatih Bey?
Çok şeye fiyat verenler oldu. Kesinlikle satmadım. Geçen Kahramanmaraş'a Türkiye'den gelen Ermeniler geldiler. Burada birkaç şeyi kendileri ailesinden kaldığını söylediler ve satmam için çok ısrar ettiler. Ama yedirdim, içirdim. 3 gün ağırladık. Sonradan bir şey satmadan gönderdim.
Sen bu çarptığın tabakların kaç para olduğunu biliyor musun?
Bunlar porselen ya.
He, kaç para olduğunu biliyor musun sen o tabakların? Dikkat et, bir yıl bedava çalışırsın. Elin ayağın bir rahat dursun bakalım Eyüp. Bir şehzadenin karşısında olduğunu unutmayasın bre. Hayda bre, bir kalkınalım bakalım Fatih Bey. Gördüğünüz gibi bizde de pencere açıldı Bilal olan piştov patladı durumları var hafiften hafiften. Silah merakı nereden hasıl oldu? Elini kamadan çek de öyle konuşalım Fatih Bey. Asabi adamım ben. Allah muhafaza davranırım piştovuma, yazık olur sana. Yıkılmayasın bütün hayatının parasını verdiğin salonun ta orta yerine. Fatih Bey.
Silahlar bizde Kullanmak için değil, süs eşyası olarak kullanmaktayız. Güzel şeyler için kullanılırsa da güzel şeyler olmaktadır.
Buna er meydanı derler, bundan söz olmaz, yandım aman aman.
Aman aman.
Buna er meydan. Sefere gidelim Fatih Bey.
Aman. Haydi Allah rast getire.
Kahya, atımı hazırlayasız. Tiz, Fatih Bey'in atını da hazırlayasız. Süvarilere haber veresiz. Mehter takımı yola çıkıla.
Ya Allah, bismillah.
Ya Allah!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.